Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Brawl Stars çekmeden önce beş bin like abone olmanızı istiyorum. Burada karakterlerim var. Hangi karakterimi istiyorsun? Sprout mu, Sprout mu, Tara mı yoksa istediğiniz karakteri seçin, yorumlara yazın. beş bin abone, beş bin like olursak yorumlara yazın. Hepinize veririm arkadaşlar. Ee, önümüzdeki mega kutu kupa yolunda. Durun. Hı. Sonraki hedef mega kutuda arkadaşlar. Bu mega kutu açı- açarsak abone olmanızı bekliyorum. Abone olursak like like de atarsanız bu videoda belki mega kutudan Mortis ya da Piper çıkartabiliriz. Piper bende çıkmadı. Ama eski hesabımı size verebilirim. Ama eski hesabımı size vereyim. Orada e, Frank ve B var. Mort Mortis yoktu arkadaşlar. E, vermemi istiyorsanız e, abone ve like olmanızı istiyorum. beş bin like olursak hesabımı veririm arkadaşlar. Ve Piper ya da Pam e, bir çıkabilir. Ya da Frank. Ama Piper olmadığı için Piper kesinlikle çıkabilir. Evet. Büyücü Barley ile e, görevim var. Brawl Pass'te Brawl Pass açamadık. Ama bu kutulardan ya da büyük kutudan üç yazarsa, bir parlasa karakter çıkıyor arkadaşlar. Ama mega kutuyu açmak zorundayız. Açamadık. Sizlerle açalım arkadaşlar. Bakın kulüp. Kulüp de açılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adımı sese gel koydum. Aslında koymayacaktım. Ya adımı değiştireceğim arkadaşlar. T B S benim arkadaşım. O da oynuyor. Şimdi sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, biraz gelmem zaman aldı. Hemen oyunumuza başlayalım. Görevleri bitirdikten sonra belki mega kutuyu da açabiliriz. Oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ben internet bağlantısı fazla çekmiyor. Evet. Sıkıntı. Kalem evet çekiyor. Evet, gözü. Hı. Evet çekiyor arkadaşlar. Niye böyle internet çekmiyor anlamadım. Şurada mı şurada mı? Şimdi Emzi var, Emzi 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 ya. Bizi öldürdü.
Evet, şu anda bir kupa aldık. Ama buradan beş yüze çok yaklaştık. Savaş kutusundan belki çıkabilir ya da çıkmaz belki. Yani de deneyelim. Bir kere daha oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bir kere daha oynayalım. Şuradan bir var. B'yi hemen öldürürsek. Colette. T. Evet. Şuraya gel. Tamam. Arkadaşlar şurada da hemen sekiz bit var. Sıkıştırdılar bizi. Çabuk çabuk çabuk. Hah, son anda kurtulduk. sekiz bit. Hemen güzelce bir hop. Valla. Öldürme sekiz bit. Öldürme öldürme, sonra kötü olur. sekiz bit öldürme. Oo. Arkadaşlar son anda. Şurada belki Frank olabilir. Son anda kurtulduk arkadaşlar. Emzio bizi öldürür ya da biz onu öldürürüz. Ultimizi atalım. Ultiyi de boşaltmayalım arkadaşlar. Allah. Öleceğiz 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 öleceğiz. Oo, Emzi. Öldürelim mi arkadaşlar? Acaba öldürsek mi ya yoksa? Ha, canımız daha doğmadı. Gel Emzi gel. Tuzağıma düşersin böyle. Emzi ile baş başa kalırsak biraz ya da Jackie. Sınır Jackie değil. O zaman ultimizi atalım. Emzi burada mısın? Emzi. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Buradaymış. Arkadaşlar nasıl öldüreceğiz? Acaba Jackie burada mı ya? Jackie çok yakınımda herhalde. Buradaymış. Öleceğim. Hayır. Bakalım. Evet, aldık mı? Son kaç maçımız kaldı bilmiyorum. Tekrar oynuyoruz. Evet. Ortaya gitmeyelim. Şu buyu mu öldürsek ya? Kaçma. Daha işim bitmedi senin çocuk. Hadi be. Vur şuradan. Vur gelişine. Gelişine bir vur bir tane. Hadi vur oğlum. Yok ya. Neyse ben bunu uğraşamam arkadaşlar.
Allah Emzi ya da gel. Geber geber. Hadi hadi lütfen. Lütfen öl lütfen lütfen. Arkadaşlar ya öldüremeyeceğiz herhalde. Zaman mı aldı acaba? Yok ya. Bakalım bu mu Nita mı? Şimdi ben buyu öldürsem Nita kazanacak. Evet, Nita kazandı. Dedim ya arkadaşlar. Ha, büyücü Barley. Ay Barley işte. Nereden çıktı ya? Arkadaşlar siz gördünüz mü? Bunun nereden çıktığını? Allah Allah. Aha sekiz bitle Poco. Şuradan atsam. Acaba Poco beni öldürür mü? Tabi öldürür. Allah kaç kaç kaç. Arkadaşlar öldürdü ya. Gelecek haftaya da biz onu öldürürüz. Evet. Ana sayfaya gidiyoruz. Arkadaşlar ee, son bir maçımız. Eğer ya da jeton alırsak savaş kutusunu açıyoruz. İnşallah karakter çıkar. Çıkmayabilir. Yani bir sürü ben açtım. Karakter çıkmadı. Şansımıza ne çıkacak bakalım arkadaşlar. İlk defa da açmıyorum savaş kutusunu. Yıllardır açıyorum ama karakter çıkmıyor ya. Ya ben keşke Piper alsaydım ya. Piper çok güzel. Hayır ya, mister P. Aldık mı? Al, alamadık maalesef. Ama almaya çalışacağız. Alalım. Aa, bu arada Lou çıktı arkadaşlar. İlk defa böyle karakter gördüm. Yani ilk defa değil de ama Lou gel, e, ismi belliydi zaten geleceği. Alalım. Aslında biz şuraya saklansak onlar öldürür mü? Yok. Öldür Max. Öldür Max. Dur ben Max'i öldüreyim. Ha, Nani. Nani. Beni vurabilir misin Nani? Nani gel. E, görevler bitsin, Sprout'u alacağım. Allah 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 Bismillah. Daha yeni oyuna girdik. Lütfen.
Telefonu bana getir de öyle çıkacağım. Sen neredesin?
Arkadaşlar hemen oyunu bitireyim, geleceğim. Evet arkadaşlar, yarışmada maalesef dördüncü olduk ama artı beş kupa aldık. Hemen arkadaşlar rütbemiz yani yani jetonumuz. Savaş kutusundan inşallah karakter çıkar. Arkadaşlar bu arada e, size taktik vereceğim. Mega kutuyu açacaksanız Landi ya da Rosetman yazın. Kod girin arkadaşlar. En son kaynaklarda kod yazacak. Landi ya da Rosetman yazarsanız e, size ya karakter çıkar, çıkabilir. Ben yazdım, bana Sprout çıktı arkadaşlar. Mesela altı yedi falan. Hemen arkadaşlar şey öldürelim. Hadi Nita öl. Yok arkadaşlar ya, Nita ölmeyecek. Ya çok zaman aldı ya. Şu ayıya bak. Oyunu bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Zaman alabilir. Allah. Bismillah. Arkadaşlar. Aha Rosa. Hayır Rosa hayır. Ya. Nasıl göremedim ya. Evet. Barley'de on beş rütbe ve savaş kutusunu açtık arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Like ve abone olun arkadaşlar hemen. Hemen like ve abone olun, belki çıkabilir arkadaşlar. Hemen arkadaşlar çabuk bekliyorum. Oldunuz mu arkadaşlar? Olduysanız inşallah çıkar ve beş kere bekleteceğim. Bu bir. iki. Çıkmayabilir ama. üç. dört. beş ve aç. Aksesuar çıktı ya. Colt'un aksesuarı geldi arkadaşlar. Aksesuar. Evet güzel. Aksesuar da güzel aslında. Ama görevler bitir bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar altı bin dokuz yüz kupaya geldiğimde videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ama alamayabiliriz. Evet arkadaşlar oynayalım. Bu maçtan sonra yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Eğer çıkartırsak ama arkadaşlar her gün saat iki buçukta benim şeyim olacak. Her gün benim video çekimim olacak arkadaşlar. Hemen benim her zaman sabah video çekimim olacak arkadaşlar. Katılın arkadaşlar diyorum. Şurada kim vardı ya? Hadi be. Kimse yokmuş. Şurada birisi mi saklanıyor? Frank. O tam isabet. Bir isabet daha. Şuraya da at. Bir isabet daha şuraya. Yay. Lan sen şeye bak. Hayır. Ya arkadaşlar yarışmada şey alamadık maalesef. Birinci olamadık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Sizler de videoyu kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. beş bin like bekliyorum. Dediğim gibi eski hesabıma Frank ve B var. Almak isteyen ben söyleyeceğim arkadaşlar. Kod gelirse de size söyleyeceğim. Yorumlara yazın. Kimler like attı onların ismini okuyacağım bir, bir önceki videoda. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yarın mega kutuyu açacağız. Yarın yedi bin kupaya geleceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, yarın yedi bin kupaya geleceğim ben. yedi bin kupaya gelince mega kutuyu sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ha arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim size. Bu arada ben büyük kutudan Sprout'u çıkardım. Ee, seviye iki yaptım, yedi rütbe. Ee, bir, bir gün önce açtım herhalde. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size de video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.